Yeni bir videoda merhabalar hepinize. Bugün ben çok beğendim. Böyle bir şey çalışmak istiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bunun videosunu çekmeye çalışacağım. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi ilk başta bütün çıkartacağız. Bütün çıkartacağız ve bütün çıkartacağız. İlk önce bütünlerimizi bir çıkartalım. Bu arada o kadar çok özledim ki kurslarımı özledim, kursiyerlerimi özledim. Ne kadar evde tek başına yapsanız birlikte yapılan kadar sizi mutlu etmiyor. Dört gözle bekliyorum kursların açılıp o koşturmacanın, heyecanın tekrar başlamasını. Bu bittikten sonra bir kız çocuğunun odasına çok güzel bir tablo olacağını düşünüyorum ben bunun. Bu arada e, Elişi Bahçesi Instagram sayfası, Elişi Bahçesi Facebook sayfası e, yoğun bir şekilde bütün yapılan her şeyi oraya atıp satışlarına da başladım. İnşallah güzel satışlar olur. Bunu da çıkardık. Şimdi ben başka bir parçada bunun bütününü çıkartacağım. Sonra kenarlarını boyayacağım. Sonraki aşamaları anlatmaya ve kesmeye devam edeceğiz.
Şimdi parçalarımızın bütünlerini kestik. Kızımızı kestik, anneyi kestik. Bunu kestik. Kenarlarını boyadık. Bunları şimdi kenara kaldırdık. Bir tane yanlış kesmiştik. Oradan ben annenin pantolonunu çıkardım. Pantolonumuz hazır. Şimdi burada kızın pantolonunu çıkaracağız. Kolumuzun şu parçasını da kestik fazlalıklı olarak. Şimdi buradan sap kısmını da çıkartabiliriz. Cam da tamam. Şimdi buradan e, şu kızımızın kolunu da kesebiliriz. Bunu da keselim. Bu da yine fazlalıklı kesiyoruz. Evet, kızımızın eli de tamam. Bunu da kestik. Şimdi bir bütün daha alalım. Şimdi neye ihtiyacımız var? Ee, bir tane yanlış kestik demiştim ya, ben buradan annenin başına çıkarmıştım. Annemizin ayak kısmı tamam. Ayakkabılarının detaylarını yapacağız. Şimdi bir tane tişört çıkartalım. Tişörtü de pantolonun altından fazlalıklı keseceğiz.
Evet. Şimdi şöyle bir taraftan üstüne koyabiliriz. Bakın. Bu tamam. Annemizin pantolonu tamam. Annemizin içine gelecek başı tamam. Evet. Şimdi pantolonumuzun ceplerini keselim. Buradan da sadece ayakkabısının şu beyaz kısmını çıkaracağım. Ayağımızın bir tanesi tamam. Şimdi bir tane bütün ayırmayı unutmuyoruz. Bakın bütün tamam. Tek ayağın fazlalıklı kısmı tamam. Bunun üstüne gelecek kısım da tamam. Şimdi aynı işlemi diğer ayak için yapacağız. Burası da tamam. Şimdi bizim şu ele ihtiyacımız vardı. Bunu da bir keselim. Şimdi bu eli fazlalıklı keseceğiz. Yani önce eli yapıştıracağız. Üstüne bunu yapıştıracağız. İçindeymiş görüntüsü verebilmek için. Evet. Elimiz de tamam. Annemizin bir şeyi kalmadı sanırım. Heh, bir tek şu kaldı. Şunu keseceğiz. Bir de bunu buradan kesebiliriz. Tamam. Buradan annemizin saçını çıkartırız şuralardan. Ama şurada annemizin saçları gittiği için şuradan şu tokayı çıkartalım. İlk önce ben anneyi bitireyim. Ondan sonra teker teker öbürlerini yapalım. Öbür türlü kafanızı karıştırmayayım ben.
Şimdi bütün annemiz burada. Annemizin tişörtü fazlalıklı olarak. Tişörtten önce tabii şu kolumuz tişörtün altına girecek. Sonra tişörtümüz. Tişörtümüzün üstündeki şu beyaz yer. Sonra pantolonumuz. Pantolonumuzun paçasının bir tanesi. Cebi. Diğer cebi. Şurada bir fazlalık var. Bu da tamam. Annemizin şu burası. Bu da tamam. Evet. Ayakları, ayağının teki, ayağının üstü, saçı, saçının tokası. Şimdi bize bu ayak lazım. Ayağın üstü ve şuradaki tek lazım. Şimdi buradan onu keseceğiz. Şimdi şurada bir çarpımız var. Bunu da buradan çıkartabiliriz. Bundan sonra daha küçük detaylar ne varsa eksik kalan yapıştırdıktan sonra da gözümüze ilişen olursa ilave edebiliriz. Şurayı da koydum ben. Tamamdır. En son annemin saçlı, annenin saçlarını keseceğiz, koyacağız. Ondan önce şimdi ben bunların hepsini bir boyayacağım. Ee, ondan sonra nasıl yapıştırılacağını göstereceğim size. Şimdi ben bunları boyamaya başlayayım. Evet, yapıştırma işlemine başlıyoruz. Şimdi öncelikle şuradaki fazlalığımızı yapıştıracağız. Ve bu parçayı yapıştıracağım. Ee, yalnız bu çok ince bir parça. O yüzden bunun içine e, ipe yapıştırıcı sürdüm sert durması için. Şu araları bunlardan yapıştıracağım ki arada hem sert dursun hem hafif bir yükselti yapsın bana.
Siyah olması da e, ipin aradaki renkle de uyumlu. Bu arada bunu da yapıştırayım. E, bu da kurusun. Yalnız bunun sadece üst kısmını yapıştıracağım. Buraya önce pantolon gelip sonra bu yapışacağı için şimdi sadece üst kısmının yapışmasını istiyorum. Sadece kırmızı kısmı çıkaracağız. Şimdi minik minik kestim. Bunların etraflarını boyayıp şu yuvarlakların hepsine değil ama birkaç tanesine yapıştıracağım. O kadar küçükler ki normal elle tutmam mümkün değil onları. Şöyle cımbızla tutup boyayıp Artık son aşamaya geldik. Ee, son yapıştırmalarımız olacak bunlar. Pantolonumuz, her şeyimizin üst detaylarını yaptım. Şöyle daha yakından göstereyim. Evet, bütün parçalarımız bitti. Yapıştırdık, kuruttuk. E, takozlarımız hazır. Bir tane bütünümüz hazır. Şimdi öncelikle e, şurada bir taban ve bir duvar olduğu için şurayı bir kıvıralım. Şuraya bir yükseklik verelim. Tam gri ile beyaz arasında, yani şöyle, şöyle tuttuğumda şurası şöyle havada kalacak. Kartona yapıştırdığımızda bu havada duracak. Şimdi yapıştırmaya başlayabiliriz. Öncelikle takozlarımızı yapıştıracağız. Şimdi buraları lacivert olduğu için lacivert yapıştırıyorum. Buralara beyaz yapıştırıyorum.